İnşallah sesim geliyordur. Şöyle ben hile yapmayayım. Direkt Almanya serisine yeniden başlayayım. Şimdi oyunun modern dünya serisine mi gideyim yoksa kendi yaptığım seriyi mi? Ben de şöyle burada bir sürü seri var. Ben şuradan modern dünya. Değil mi? Aynen, modern dünya. Hiçbir sıkıntı olmadan Almanya'yı seçiyorum. Şöyle beyin madeniyeti. Şunu şuradan kaldırayım. Rus uygulamasını da kaldırayım. Polonya'da alacağım toprak var. Rusya'dan alacağım iki tane toprak varmış. Onları nasıl alacaksam artık. Rusya aldım. Niye Almanya'ya vermedim ki bu iki tane toprağı? Ben şimdi bundan sonra Rus ne yapacağım, nasıl alacağım bilmiyorum. Bir şekilde alacağım artık. Hükümet biçimi değişir. Monarşi olmak istiyorum ben. Alman İmparatorluğu. Seçebiliyorum ama monarşi olamıyorum. Niye olamıyorum? Bir dakika. Oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Alman İmparatorluğu geri geldi. Biraz abarttım nüfusu. Boşver. Çok nüfus göz çıkarmaz. Ve askere ayıracağım şey kalmadı ki. Bitti bu kadar. Çok kısa sürdü. Öküz gibi ilişki bozuyorlar ya. Fransa abi bak gel seninle bir iyi bir ilişki kuralım. Polonya bak. Tövbe tövbe. Küfür edecektim az sonra ya. Bak bir kere şunlar. Ana bacı küfür ediyor. Az bekle lan. Bekle abi. Az bekle. Ülke az güçlenecek, beklesin. Şöyle geri arttırırız. Araştırma yok. Araştırma yok bizde. Biz nasıl almalıyız oğlum? Eksiğe girsek bile güçlü olmamız lazım. Buradan çek oraya. Tamam.
Adam Nazi Türkiye kurdu. Recep Tayyip Erdoğan Nazi Türkiye kurdu. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ne yapalım? Kuru kuru Nazi Türkiye olmaz. Herhalde Suriye'yi alacak bu adam. Ya oğlum beni seven hiçbir şey yok mu? Ha? Fransa beni seviyormuş. Allah'tan o. Yanımda bir Fransa var ha. Rusya ile ilişki geliştirelim de. Rusya ve Fransa abi. İki devlet önemli. Yoksa her zaman yeniliriz. Şimdi ben Fransa'ya girmek için Rusya ile aramın iyi olması lazım. Çünkü Avrupa'nın tam ortasındayım. Ne yapayım ben? Diplomayı iyi, iyi geliştirmem lazım. Diplomasiyi iyi geliştirmem lazım ki girmeyeyim. Bazı sözcüklerin anlaşılmayabilir. Çünkü bu ara bir hastalığım var. Şimdi ne yapalım? Niye ben orayı mark kurmak istiyorum ki? Araştırmayı kapatmışız. Niye kapatmışız? Dünya sırasında kaçıncıyız? Altıncıyız. Altıncı en güçlü devletiz. Nüfuslar nasıl? Nüfus nasıl? Nüfus oğlum nüfus. İmparatorluk. Kıtalar deyince oyunun kafayı yemesi abi. Ama güzel olmuş bu. Kıtalar deyince oyunun değişmesi güzel. Peki burası niye Asya'ya giriyor? Ha? Çok saçma. Bu iki tane toprak niye Asya'ya giriyor?
Bizim limanımız var mı? Var. Ama liman kuracak çok yerimiz var da kurmuyoruz abi. Şimdi akıllandık, bir liman kuralım şuraya. Kur abi liman. Liman önemli bu tür oyunlarda. Adam belki buradan girecek ya. Polonya'ya şuradan girdi diyelim. Berlin'e girdi. Adam buradan iç topraklara yayıldı. Sen buradan şimdi buraya gelene kadar buradan çık ki adam bu toprağını çıkartma, adam ordusunu bu toprağa kaydırsın. Şimdi aynen çok iyi. Liman. Hiç liman olmayan toprağım olmayacak benim. Her toprakta liman var. Çok iyi. Şimdi 13 tane şey gelmiş, çok iyi. Bunu ben 5'e çıkartırım. Aynen. Yönetim 5 olsun. Ordu bakımını 5 yapalım. Tamam, ordu bakımına biraz para ayırdık. Tamam. Ordu bakımına vereceğiz artık. Araştırmayı kes. Kes, çok araştırma. Gelirimiz bayağı arttı. 9 ve 9000 oldu. Gittikçe yükseliyor. Şimdi belki ben sana dalmamak için ne şeyim var? Dalarsam Fransa abi diyecek ki bu adam bana saldırır abi. Ondan sonra dalmayacağım. Sakin sakin Polonya'yı yiyeceğim. İnşallah ben yerim. O beni inşallah yer. Bazen öyle bir sıkıntı oluyor. Adam beni yiyor. Benim ordum da. Polonya bazen güçlü çıkıyor. Beni yiyor. Denedim çünkü bazen. Bayağı denediğim olmuştur. Kaç kere denedim lan ben Polonya'yı? Yemek için kaç kere denedim. Hem düşün hem de işine bak. Burada bayağı bir hızlanmış.
Kaç şuraya orduyu. Burada da var. Ama para yok. Para yok ülkede ki. Ülkede eksiye girdik. Yani nüfus bakımından burası bayağı güçlüymüş. Para eksiye girene kadar ben basarım orduyu. Biraz Alman anneleri ağlayacak ama yapacak bir şey yok. Bu Almanya'nın geleceği için. Bu nasıl bir kent oğlum? Sara bu. Tam boşver ya. Okuyamıyorum bile. Eyalet işte. Kent doğru, kent doğru. Karışır ama bazen kent eyalet Eyalet Amerika'da geçiyor. Ben bu orduyu niye buraya getiriyorum? Ha, ordu daha kurulmamış da. Pardon, ordu daha kurulmamış. Mallık ettik, orduyu götürmeye çalışıyoruz. Ben bunlarla mı Polonya'yı yiyeceğim? Adam bana götürüyor ya. Şimdi şu Berlin'deki orduyu şuraya az kaydır. Tamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hazır ol abi. Oğlum sussana. Tamam hadi al da içeri geçeceğim. Allah'tan video çekiyoruz dedik ya. Başladı konuşmaya. Lan ışığı niye yakıyorsun çocuk kadar? Allah'ım. Gündüz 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 ışığı yakıyor ya. Allah'ım yarabbim. Hadi oğlum. Aldım, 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 aldım. Çok iyi gidiyor şu anda savaş. Benim lehime gidiyor. Ama Polonya hala düşmedi. Yani erken karar vermeyelim. Yendik diyemeyiz şu anda savaşı.
Sabret, az daha yendik diyemiyoruz şu an. Hala yendik diyemem. Çünkü Polonya böyle topraklara gelince beni yeniyor abi. Çünkü burada küçük küçük topraklar var ya, orduyu kırmak zorunda kalıyorum. Adam 10.000 orduyu benim orduyu bir şey diye küfür etmeyeceğim. Küfür etme. Bir yoğuruyor benim orduyu. Bak yoğuruyor. Bu küfür sayılmaz. Yoğurmak küfür sayılmaz. Oha lan ilerliyoruz. Dediğim gibi bak abi, dediğim gibi ya, bu adam buraya illaki 60.000 ordu falan getirecek yani. Ben oyun tanıyorum artık yani. Barış abi. Şu çevredeki toprakları alabilsek ne mutlu bize abi. Vermiyor. Ah, ne yapacağız, ne yapacağız? Düşün, düşün, düşün. Orduyu geri at. Kaydır orduyu geri. Bir planım var. Çok iyi plan var. Aklımda çok iyi plan var. Tutarsa savaşı yenme ihtimalimiz var. Tabi pezevenk orduyu öyle bir yediği için adam orduyu eritiyor. Geri çekil lan, geri çekil ulan. Adam bizim içimizden geçiyor maşallah. İlk defa 15 dakikalık bir video çekeceğim herhalde. Zaten bir açık buldu ya, dağılır artık içeri. Saldırma, sadece içeri geç. Ha. Sen Berlin'i korumaya uğraş. Toprakları korumaya uğraşacağız artık. Bu adamın ordusu adam gibi ay şey bitene kadar saldırmayacağız. Savunacağız topraklarımızı.
Çünkü anladığım kadarıyla adamın da ordusu azaldı. Dayanırsam yenme şansım yükselir yani. 15 dakika olmuş. Diğer videoya devam ederiz. Şöyle bir oyunu kaydedeyim, ondan sonra çıkayım. Ondan sonra unutuyoruz. Baştan başlıyoruz. Aynen, bu adam bütün topraklarını temizledi. Ve böylece oyundan ayrılma serisi. Yani Alman İmparatorluğu'na devam edeceğiz. Biraz sabretmemiz lazımmış Polonya Savaşı için. Ama yeneceğiz.